Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle. Ana! Lan bu kadar kaç, kaç kilo lan bu?
Bilmiyorum.
Allah bilir. Se- kolay mı sandın? Kolay değil.
Arkadaşlar. Arkadaşlar e, biraz
Bugün sizlerle arkadaşlarımın bisikletini süreceğim. Allah'tan düşmem.
Az sürecek ya lan. Az kaldı kanka.
Ananı Ha, tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Bas gaza.
Tutma.
Yok oğlum tutma, bırak bir.
Tut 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 tut. Düşerim ha.
Tamam tutuyorum.
İlk defa sürüşüm olacak bu benim.
İlk defa sürecekmiş bak.
Onu satayım kanka, sen ne kadar ağırsın.
Bak lan giderken kanka çevirsene.
Lan oğlum Kanka sen neyse.
Direksiyonu çevir. Lan tamam yavaş yavaş da kanka. Fren de yok.
Lan.
Kanka düşecek düşecek. Tamam dur.
Tamam dur. Tamam tamam. Yeter bu kadar yeter. Ben de zor tutuyorum.
Arkadaşlar siz Sasuke sıfır sıfır beş e, dur lan ben ne diyecektim dur.
Lan oğlum bu ne lan? Arkadaşlar.
Sasuke sıfır beş kanalına abone olun.
Bisiklet süreceğim.
Ve Sasuke sıfır beş yazarken sıfır beşi ayrık yazmayın. Birleşik yazın, olur mu? Size zahmet hadi. Şu çocuğa abone olanlar bize de olsun. Ne olur hadi. Sasuke K ile.
Arkadaşlar az kalsın düşecektim lan.
K ile olacak bu arada. K falan yazmayın. iki sıfır beş. Ee, ayrık olmayacak sıfır beş yazarken.
Oğlum bu küçük kısa lan bu.
Tekrar söyledim. He?
Seninki çok uzun ha, bu kısa. Hangisi abi lan?
Ne?
Ha? Ha?
O.
Ya o zaman sen büyük bisiklet, sen küçük bisiklet, o zaman ben seninkine bineyim lan.
Oğlum benimkinin koltuğu komple kalkık. Ben uzayda sürüyorum bu koltuğu. Oğlum o bana biraz daha alçak gibi duruyor.
Sen ne ya? Tel oğlum, ben telden süremem.
Otel değil ki oğlum. Popişimize girmesin diye şey.
Oğlum siz ne kadar büyüksünüz. Niye böyle bisiklet büyük aldınız lan?
Oğlum büyük mü diyorsun sen buna?
Sen taşovadakini gör.
Sen benim Taşova'dakini göreceksin. Dur bir şey yapak mı?
Bir de benimki de.
Şapkanı yırt bakayım hadi.
Taşova'daki bisiklet çok büyük.
Oğlum görsen var ya yirmi altı jant.
Bunun birazdan büyük mü?
Benimki de yirmi dört. Aa şuradan bir şey. Şöyle bir şey orada köydeki.
Benim gibi.
Taşova'daki bisiklet. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle şu bisikletin daha fazlası.
Yok yok.
Çalışmak öyle kolay mı sandın?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şunu da yırt.
Lan göstersene beni ya.
<laughs>
Arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zile basmayı unutmayın. Bisikletimi süremedim. Bay bay de.
Bay bay.
<laughs>
Ne vuruyorsun lan?